Selamlar. Hepimizin günlük yaşamda takıldığı bazı konular vardır. Bu konulardan biri de zaman yönetimi üzerinedir. Hepimiz etrafımıza şöyle bir bakarız. Bugün bu işi nasıl yetiştireceğim ya da tüm bu işleri gerçekten bugün yapabilecek miyim diye düşünürüz elbette. Bazen yaptığımız işler o kadar yoğun olur ki bunu nasıl planlayacağımızı bir türlü bilemeyiz. Sonra deriz ki hiçbir şey yapacak vaktim yok. Birden yaşamımızda kalan her şeyi silip süpürmüşüzdür artık. Kalan hiçbir şeyi yapamayacağız. Çok üzücü ve gergin bir ortam. Bu böyle mi olmalıdır? Yaşama karşı böyle mi bakmalıyız? Onu yapamayacağım, bunu yapamayacağım. Peki neden? Neden? Planlayamadığımız ve belki de yalnızca bir kişiye yüklenemeyecek kadar çok olan işleri yapmak zorunda olduğumuz için mi? Belki de o yüzden, evet. Ama dönüp de bunu objektif bir şekilde tartışmak ve bakmak zorundayız. Gerçekten bu işlerin hepsi bir kişinin yapabileceği kapasitede mi? Daha da önemlisi, daha net konuşalım. Bu işlerin hepsi bir kişinin belirtilen süre içerisinde gerçekleştirebileceği kapasitede bir iş mi? Yoksa istenen sürede bu işlerin gerçekleştirilebilmesi için 2 ya da 3 kişi, belki 5 kişi, neyse artık o kadar kişiye mi ihtiyaç duyuyoruz? Öncelikle bunun farkına varmalıyız. Eğer işler belirtilen sürede bir kişiyle yetiştirilebilecek kapasitede bir işse o halde bizim planlamamızda sıkıntı olabilir. Hayır, belirtilen süre içerisinde birden fazla kişiye ihtiyaç duyuluyorsa o halde bu duruma bir dur demeliyiz. Bir dur demeli ve destek almalıyız. Buna şöyle başlayabiliriz. Tamamen tüm işleri bölüşmek değil de belirli başlı işleri delege etmek. Yönetimde, özellikle zaman yönetiminde delege etmek önemli bir parametredir. Eğer sağlıklı şekilde bazı konuları delege edebilirseniz o zaman birçok sorunu kolaylıkla çözebilirsiniz. İşiniz içerik üretmek olsun. Belki onlarca içerik üreteceksiniz. Bu onlarca içeriğin hepsini siz bu kadar sürede üretmek yerine bazı başlıkları delege edebilirsiniz. Örneğin bu içerikler için aranacak ve bulunacak olan görselleri başka bir kişiye belirli bir ücret karşılığı delege edebilirsiniz. Bu sayede o kalemi kafanızdan atmış olursunuz. Bakın, tüm projeyi bir kişiyle paylaşmamış oldunuz. Sadece bir kalemi başka birine delege ederek süreci kolaylaştırmış oldunuz. Bu en önemli adım zaman yönetiminde.
Bu mümkün değilse, iş çok fazla hacimli ise tabii ki bir takıma ihtiyacınız olabilir. Onu da yadsımamak gerekir. Eğer bu işi gerçekleştirmek için bir takıma ihtiyaç duyuyorsanız hızlıca yöneticinizle iletişime geçmek zorundasınız. Aksi takdirde iş ilerledikçe sadece sizi sorgulayacaktır. Bu neden yapılmadı? Bu neden yetişmedi? Ve bunlara artık işin sonunda geçerli sebepleri sunsanız dahi hiçbir anlamı olmayacaktır. Çünkü yöneticinize artık şu kozu vermişsinizdir. Neden zamanında söylemedin? Bunun önlemini alabilirdik. Bunu gerçekleştirebilirdik ya da işlerini kolaylaştırabilirdik. Sana iki takım arkadaşı daha sağlayabilirdik diyebilir. Bunun üstesinden gelmek için bu durumu hızlıca analiz edip karşılığında yöneticinizle iletişime geçmek durumundasınız. Bu iletişim sonrası asıl kararı vermeye devam edebilirsiniz. Bununla birlikte her şey tamam. Analiz ettik, tartıştık, yöneticiye bilgi verdik ve bir yol çizdik. Yani projemizi yönlendiriyoruz artık. O halde yapmamız gereken ikinci şey, iyi bir proje yönetmek. Yani ne demek istiyorum? Elinizdeki doneleri iyi kullanmak. Gidip anlamsızca bu donelere süre vermemek mesela. Bu donelere gereksiz süreler verirseniz orada oyalanabilirsiniz. Oralarda oyalanırsanız üzgünüm, projeniz yine yetişmeyebilir. Bunun da önünü almak durumundasınız. Bir başka şey, ilerlediğinizin farkına varmak durumundasınız. Yani proje ilerliyor, gidiyor, 3 gün geçti, 5 gün geçti, kabul. Ama bu 3. günde varmış olmanız gereken belirli aşamalar olmalıdır. 5. gün ben projenin şurasında olacağım demelisiniz. Onu dediğinizde bir kilometre taşı eklemiş olursunuz. Böylelikle rasyonel olarak projenizin nereye gittiğini, nasıl ilerlediğini anlamlandırabilirsiniz. Bu çok önemli. Eğer projenizi doğru şekilde anlamlandıramazsanız o zaman olması gerektiği yere gitmesi oldukça güç olacaktır. Bunun önüne geçmelisiniz. Bu yüzden zaman yönetimini de iyi yapmanız gerekir. Bir proje içerisinde kilometre taşlarını sağlıklı şekilde oturtan bireyler projelerini çok daha rasyonel ve olması gerektiği şekilde yönetebilirler. Bunu baştan oturtursanız inanın bana süreciniz çok daha kolay ve anlamlı olacaktır. Bunu bilmelisiniz ve o şekilde yönetmelisiniz durumu. Devam eden süreçlere bir bakın. Nasıl ilerliyorsunuz? İstediğiniz yere, özellikle ilk kilometre taşına belirttiğiniz sürede mi vardınız? Belirttiğiniz süreden önce de varmamalısınız, sonra da. Çünkü siz bir öngörüde bulundunuz. Bu öngörü çerçevesinde tarih ve not atadınız o döneme. Eğer önce gidiyorsa, yani kilometre taşının önündeyseniz o zaman şöyle bir sorun var. Biz fazla mı yaydık süreyi? Acaba daha çok süre verebileceğimiz bir kaleme daha az süre mi verdik?
Bu tarz soru işaretleriniz olmalı. Bu tarz şeylerle projenizin daha aşamalarında bunları sorgulayabilmelisiniz. Tabii tüm bu anlattığım şeyler bir yana bunların birçoğu hayata da entegre edilebilir. Yaşamımızda sağlığımız, kariyerimiz, aile hayatımız ve birçok şey sürüp gidiyor. Aslında hepsinin içerisinde projeler var. Ve bunları biz kişisel portföyümüzde de yönetmeyi bilmeliyiz. Maddi durumumuzu, sağlığımızı, arkadaşlık ilişkilerimizi hepsini sağlıklı bir şekilde yönetmek zorundayız. Tabii ki bu aşamalarda daha ılımlı olabiliriz. Sert olmamıza gerek yok proje yönetimi gibi. Ama aynı bilinçle bunları yönetebilirsek yaşamımız da daha sağlıklı ilerleyebilecektir. Ve sağlıklı ilerleyen yaşamlarda sizler daha mutlu bir yaşam süreceksiniz ve stresiniz azalacaktır. Bunu bir de bu açıdan düşünmek gerekir. O halde zaman yönetimini sağlarken, faydaları ortaya çıkarırken, bir şeyleri gerçekleştirirken öncelikle durup bir düşünmek gerekir. Durup bir etrafınıza bakmanız gerekir. Neler yaşıyorsunuz? Hayatınız nereye gidiyor? Ne şekilde ilerliyor? İstediğiniz gibi mi ilerliyor? İstemediğiniz gibi mi ilerliyor? Zorluklar mı yaşıyorsunuz? Anlamsız bir yere mi gidiyorsunuz? Şöyle hayatınız gider de ve sıkılırsınız ya bir yerde. Bir dakika dersiniz. Bu yaşam benim yaşamım değil. Bir dakika, ben bunu yaşamak istemiyorum diyebilirsiniz. İşte orada bir farkındalık ortaya çıkacaktır. Ve o ortaya çıkan farkındalık sizin için ve diğer tüm insanlar için oldukça önemli. İnsanın içinden gelen ve birden ortaya çıkan şeyler bazen tüm yaşamını değiştirmek adına önemli bir kilometre taşı olarak karşınıza çıkabilir. Çünkü siz dünkü siz değilsiniz. Çünkü siz yarınki siz de değilsiniz. Çünkü siz şu anda yalnız ve yalnız andasınız. Ve şu an bugün de olduğunuz kişi olarak siz geçmişte yaptıklarınız sayesinde oradasınız. Geçmişte yapmadığınız bazı şeyler sizi bu duruma itmedi. Yaptığınız şeyler sayesinde bu zihin gelişimini sağladınız. Ve bu sağladığınız gelişim sayesinde bir yerlere geldiniz. Şu an buradasınız ve bu şekilde düşünüyorsunuz. O halde bugün farkındalığa ulaşarak yarın çok daha farklı düşünmeye başlayacaksınız. Ve hayatınız çok farklı yerlere evrilecektir. İnanıyorum. Çünkü ben yaşadım. Yaşamaya da devam ediyorum. Bu süreç hiç bitmeyecek. Ne sizin için ne benim için. O halde düşünmeye, durmadan ilerlemeye devam edelim.